Ya tamam ben de biliyorum yani çok hata ettiğimi. Ama ne yapayım yani benim de bir sinirli damarım var. Sinirli doğmuşum. Bana herkesin içinde orada bağırıyor. Ya benim karım ya. Yani eski karım. Ya affedersin ama yani baban da orada.
Babam zordur. Taktı mı takar. Aynı kefedeyiz o yüzden. Hadi beni anladın. Siz neden sevmiyorsunuz birbirinizi?
Siz Batu ile birbirinizi neden sevmiyorsunuz?
Güzel. Sustum.
Alo.
Alo Vural. Çok konuşamayacağım. Çok konuşamayacağım, dinle beni. Sana çok teşekkür ederim. Oğlumuz için yaptıkların. Çok teşekkür ederim. Ama ben artık dayanamıyorum Vural.
Tamam bir şey değil yani mühim değil. Sen e, Ali orada mı?
Söyle artık ona. Bitsin bu işkence. Söyle kurtulalım ikimiz de. Hazır olduğunda geç karşısına. Ben senin babanım de Batu'ya. Tamam mı? Tamam de.
Tamam tamam.
Kiminle konuşuyorsun?
Televizyondur Ali. Kiminle konuşacağım?
İnşallah öyledir.
Gidelim mi?
Böyle duracak mıyız?
Barmen Volkan aradı. Ne olmuş aşağıda?
E gördün aşağıya ne olmuş? Bir şey olmuşa benziyor mu? Neyi bekliyoruz amca?
Al tak bunu.
Bu ne?
Babam vermişti bana bunu. Ben de sana veriyorum.
İyi de niye bana veriyorsun ki?
Dolunay'a mı vereceğim? Sana veriyorum işte. Al tak. Anlarsın bir gün sebebi. Neyse yani lütfen rica ediyorum.
Peki. Ben de senden bir şey rica edeceğim. Annemi getirelim artık buraya. Kadın orada bitik durumda.
Babanı ne yapacağız?
Benim babam senin kardeşin. Konuş, söyle, ne bileyim bir şey yap işte. Boşansınlar. Yeter ya. Bitsin artık şu curcuna.
Biraz daha zaman. Biraz daha.
Biraz daha zaman.
Evet. Son bir derle topla ortalığı. Alarmı kur. bin dokuz yüz doksan beş.
bin dokuz yüz doksan beş. Annemle babamın evlilik tarihi.
İpek de bizim evlilik yıl dönümümüz.